Lütfen siz de oyunun açılana kadar beğenip yorum yazarsanız ve baştan sona kadar izlerseniz bana en büyük desteği siz sağlamış olursunuz. Hadi bakalım girelim. Oyun nasılmış? İyi mi kötü mü? Sizinle beraber deneyimleyelim. Çöpü kaldır. Şunu da kaldır. Çok iyi abi. Kaldır oyunun sesini. İşte sevmiyorum. Açıldık. Wow, wow. Aman tanrım. Evet, diyor ki bire basarak süpürgeyi kullan. Şunları da hallettik. Çok güzel, çok güzel. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? Ben vallahi muhteşem, muhteşemliyim. Harikayım. YouTube'a içerik çıkartan bir arkadaşınızım. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız mutlu edersiniz beni. Aracı bul ve bin. Hadi gidelim, binelim arabamıza. Map'i açtık. Nereye gidiyoruz? Adamın oyun mağazasına git. Adamın oyun mağazası. Neresi lan? Şura mı? İşaret tuşu yok. İşaretleyemiyoruz. Oyun bayağı kapsamlı bu arada. Kapsamlı gibi görünüyor yani daha doğrusu. Bu tarz simülasyon oyunlarını kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma lütfen abone olursanız mutlu olurum. Ya özür dilerim, özür dilerim beyefendi. Ama beyefendi bir saniye bekleyin ya. Lan oğlum, ehliyeti bakkalda aldım ben ya. Bakalım doğru yerdeyiz. Şuradan. Evet, geçiş serbest. Benim gibi böyle haldır uldur girmeyin. Şimdi değil mi buralar? Evet, 20 tane oyun ve bir adet mağaza rafı satın al. 20 tane oyun alacağız. Ne kadarımız var bizim? 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 4, 4, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ya oyun saçmalıyor. 20 tane oyun, 20 tane oyun al diyor da yani o nasıl alacağım? 150 şeyim var, param var. Oyun da saçmalamış yani bu konuda. Bir tane mağaza rafı demiştin değil mi? Tamam. Al abi. Şimdi oyun alacağız. Oyun mağazası olduğumuz için. Tamam. Raising alacağız mecbur. 57 dolarımız var. Öbürü de bize kalsın. Yapacak bir şey yok. Hani 20 adet oyun.
Tamam, aracı da yerleştireceğiz. Okey. Hemen hemen hallediyoruz. O iş bizde. Sıkıntı yok. No panik. Aldık ya iki tane lan. Kutuları aldık ya. Kurban oldum. Hadi bir 20 daha ver. Dur. Dur bir dakika, bir dakika. 30 10. Abi gel şunu da yerleştirelim. Tamam, aracımıza dönelim. Kutular kapandı. Çok güzel. Motorumuzu açıyoruz ve let's go. Aman tanrım, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım bu arada. Oyun mağazası açacağız. Aman tanrım dedim, vurdum. Ha şöyle yap ya. Beyefendi bir durun ama. Ya işaretleme kısmı olsaydı keşke. Yükseklik, yerleştir, kaldır. Baba bir dakika ya, daha yeni daha dükkan açılmadı ya. Hemen oha. Ben şey yapamıyorum. Hadi. Ya oyun güzel aslında da yani niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Satış yeri yok. İnternet, mobile, raf kutusunu al, mağazana yerleştir. Yerleştirdim abi. Daha ne yapayım ben? Tamam, satılıyor. Kategori yarış. Tamam, kar. Niye olmuyor? Harbi saçma ya. Vallahi saçma. Bitince onları dolduracağız. Okey. Okey de. Şimdi ödenen fiyat. Ya abi. Bir dakika. Ya şu olay harbi saçma olmuş. Raf kutunu al, mağazana yerleştir. Adamın mağazası şurası. Adamın mağazasına geldik.
Selamünaleyküm adam amca. 20 tane 186 lira ediyor. Çık abi. O zaman şöyle yapalım. Puzzle'dan şimdi ilk başta raflardan bakacağız. Depo rafı. Bir adet mağaza rafı istiyor. Onu aldık, tamam. Oyunlardan da tamam abi, aldık. Aldık, kabul ettik. Yetenek puanları falan var arkadaşlar oyunda. Yetenek puanı falan var. Ya oha. Önüme kırdı ibne ya. Tamam. Mağaza deposuna kutuları yerleştir. Okey. Tamam. Raf kutunu al. Mağazana yerleştir. Okey. Rafla iletişime geç. 20 tane oyun yerleştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gün sonuna kadar satış yap. Okey. Evet efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oyun satışı simülasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece puzzle'ımız var. Kusura bakmayın efendim. Niye alamıyorum bak. Bu olay çok kötü olmuş ya. Harbi saçma yani. Yani sat şey yapmıyor, almıyor. Niye böyle yapıyor ki abi? Z tuşu var. Ha, E tuşuna basıp şey yapacağız. Tamam tamam. Arkadaşlar buradan şey yapamıyoruz, alamıyoruz. Tamam, gel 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 baba, gel baba, gel baba. Bekleme yapmayın. Hanımefendiciğim hoş geldiniz. Ver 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 ver. Al sana. Al sana da. Al sana da. Oh oh, güzel güzel güzel. Ablacım, ablacım hoş geldiniz tekrardan.
Rafları yerleştir. Niye yerleştir? Efendim normalde kapalıyız ama size özel. Al abi. Al sen de. Aşko al gel. Tamam. Normalde arkadaşlar yani onu göstermesi lazım. Üstüne gidiyorum olmuyor. Yeniden başladım oynadım. Ya şimdi 63 dolarımız var. Gidelim oyun alalım. 53 XP. 53 XP'yi de gel abi. Nereden yapıyorduk? Ha şeyden. Bilgisayardan yapıyoruz. Normalde dükkanın kapısına git. Görevi sonlandır diyor ama ben şu an şey yapıyorum. Biraz şey alacağım. Oyuncak alacağım. Oyuncak aldıktan sonra sonlandıracağım. Onları yerleştirdikten sonra sonlandıracağım. Tamam hadi gidelim. Amcam amcam yakışıklı amcam maşallah. Şunu iptal et abi. Ne kadar? 29 dolar. Bir tane daha raf alayım. Olmuyor. O zaman şöyle yapacağız. Rafı hiç uğraşmayacağız rafla. İlk başta oyuncakları alalım. Tamam. Hadi şimdi gidelim. Oyuncakları bir raflara. Gel gel. Evet hadi bakalım. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlarda buluşabiliriz. Videoda destek için bir like bir yorum istiyorum sizden. Bayrocktv izleyicileri. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. İnşa etme oyunu.
Tamam. İşte bu. Bundan yerleştiremiyoruz. Bulmaca oyunu yerleştir abi. Onu da yerleştiremiyoruz nedense. Bak bu konuda niye yerleştiremiyoruz bilmiyorum. Bir fikrim yok. O yüzden arkadaşlar şu anlık şu yetenek puanımızı da ben size göstereyim. Mobile. Geç abi emlak. Emlak işleri. Yetenek ağacından buradan neye vereceğiz abi? 53 XP'miz var. 40 XP. Kutu taşıma limiti artırır diyor. O güzel. Kutu oyun limiti artırır. Ver abi buna. Hadi hayırlı olsun. 10 puanlık kaldı. 10 puanda bir şey veremiyoruz. Hadi günü bitirelim. Yarın diyelim. Evet, yeni bir gün. Harika. Bu oyundan sonra şehri keşfedebilir. Daha çok oyun satın alıp satabilirsin. Okey. Tamam anladık. He. Bugün efsane satış yapacağız abi. Hadi gelin. Evet, 3 kişi geliyor. Gelsin paralar, bozulmasın aralar. Hadi bakayım. Al abi al. Ne var ne yok al. Şuradan satış yapabiliyor musun? İlla kasaya mı gelmen lazım? Hadi abi. Sıradaki oyuncak dükkanına bu kadar şey yapıyorlar mı ya? 16 dolar. Hadi hadi hadi. Hızlı biraz ya. Beklemeyin ya. Allah Allah. Hadi. Ama yerleri bok götürüyorsun ya. Efendim müsaade eder misiniz? Teşekkürler. Sıradaki, sıradaki, sıradaki ve sıradaki. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gel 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 gel. Bu oyuncak dükkanı başka yerde yok. Bulamazsınız zaten. Bu oyuncak dükkanı yok yani başka yerde. Gel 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 gel. Gel abi. Götür abi. Saat daha o kaç? 12. Hemen rafları yerleştir. Evet. Ürünümüz bitti.
Al abi. Bugün iyi satış yaptık ha. Gel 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 gel. Bekleme yapmayın abiler. Az az çok demeyelim. Hadi. Gel abi gel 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 gel. Bekleme yapma, bekleme yapma. Bekleme yapma. Bekleyeni Allah sevmez. Gel abi gel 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 gel. Anam ürün raflarda ürün kalmamış. Adetimiz yok. He, adet yok. O zaman şöyle yapıyoruz. Bugünlük bitti. 70 dolarımız var. 70 dolara bayağı bir ürün alacağız. Hop gel şöyle geri dön. Hadi bakalım, let's go. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Let's go, let's go, let's go. Hadi gidelim, hadi gidelim. Selamun aleyküm amca. Ne yapıyorsun? Nasıl işler güçler? Ben de öyle düşünmüştüm. Şimdi 10 tane aldık, 38 etti. 10 tane de bundan attık. Şöyle yaptık. Uykun geldi, anladık, anladık. Tamam. Onun şu an rafa hiç gerek yok. İlk başta bir kasayı doldurmak gerekiyor. Hadi bakalım. Yetenek ağacımızı da ayarlayalım. Ve oynadığım oyun arkadaşlar demo sürümü. Merak edenler için de söyleyeyim. Öf. Çok güzel de park ederim böyle işte. Tamamdır.
Şunu siz silelim artık yani, bir şey yaramıyor. 10 tane inşa edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır. 10 tane bulmaca. Evet. Buradan da yetenek puanımızı geliştirelim. Araç benzin limiti. Aynen aynen. Hadi yeni güne merhaba diyoruz. Hadi bakalım. Hop. Evet, merhabalar. Günaydın efendim, günaydın. Hadi bakalım. Günaydınlar. Kaç kişi geliyor? 3 kişi geliyor. Tamam, hemen. Hemen yapıştıraki yapacağız. Tek sıra, tek sıra. Evet, tek sıra. Neyi bulamadın dostum? Güle güle. Gel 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 gel. 11 dolar aldık. Hadi hadi biraz hızlı ya. Ya çok yavaşsınız ya. Ödenen fiyat. Oh, paralar paralar bozulmasın aralar. Hadi bakayım. Efendim biraz beklerseniz yerleri hallettim. Al abi. Temizle şurayı çabuk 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 çabuk. Çok güzel satış yapıyoruz ha. Gel hanımefendiciğim, buyurun. Evet sevgili dostlar, videomuz buraya kadardı. Beğenenlere, yorum yazanlara sonsuz teşekkürlerimi sunarım dostlarım. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız diyoruz. Bayrocktv TV'de kalıyoruz. Hepiniz hoşça kalın.